Bursa Büyükşehir Belediyesi yedi yüz yıllık bir Bursa efsanesi olan ve geleneksel yöntemlerle yaşatılan Bursa bıçağını Keskin Miras isimli sergide ziyaretçisiyle buluşturuyor.
Şehrimizin marka değerlerinden biri de Bursa bıçağıdır. Bursa bıçağının korunmasını ve geleceğe aktarılmasını da çok önemsiyoruz. Ee, Bursa bıçağı yaklaşık yedi yüz yıllık bir tarihe sahip. Sergiyi gezerken Bursa bıçaklarının güzelliğini görüp şehrimizin zengin tarihine doğru yolculuk yapacaksınız. İnşallah yakın bir zaman içerisinde çok güzel bir bıçak festivali geliyor ve bu yönümüzü de özellikle biz vurgulamak istiyoruz. Bu güzellikleri hep beraber görelim. O tarihi yolculuğa bir adım atalım istedim. Çalışmada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.